Amerika'nın en eski şehri Saint Augustine, Florida'dan herkese merhaba.
Merhaba.
Biz dün Florida'ya geldik ama aslında Jacksonville'de kalıyoruz, Florida'nın kuzeyinde. Araştırma yaparken gördük ki bir saat uzağımızda Saint Augustine diye bir şehir varmış ve bu Amerika'nın en eski şehriymiş. İnanılmaz şaşırdık. Hemen kendimizi bu pazar günü buraya attık. Bütün gün boyunca bu tarihi kasabayı gezeceğiz, göreceğiz.
Mesela arkamda gördüğünüz bina bin sekiz yüz seksen sekiz yılında yapılmış. Daha önce otel olarak inşa edilmiş ama şu an müzeye çevrilmiş. Şimdi oraya gezeceğiz.
Bu kimmiş? Don Pedro.
Mesela bu Don Pedro Menendez de Avilés'miş. bin beş yüz on dokuz yıllarında <laughs> bin beş yüz on dokuz yılında doğmuş.
<laughs> Çok güzel söyledin adını.
bin beş yüz yetmiş dörtte vefat etmiş.
Kimmiş arkadaşımız?
Bu İspanyol governor'mış, valiymiş buradaki. Ee, bu şehri kurmuş. Babası yani bu şehri kuran adam.
Şehir bin beş yüz altmış beşte kurulmuş ya. Tabii Amerika standartlarına göre bu bayağı eski.
Bayağı eski. En, en eski gördüğüm.
Avrupa'da belki yeni olabilir ama.
Hani Amerika'nın en doğusuna gittiğimiz zaman orada da görmüştük bazı yapılar. Onlar bin yedi yüzlü yıllardan kalmaydı. bin beş yüz altmış beşi ilk defa görüyorum ben.
Evet, burası gerçekten eski. Bak istiyorsan düğününü burada yapabiliyorsun. Güzel bir yer. Bahçe güzel bayağı. Aa, balığa bak, gel gel. Balığın büyüklüğüne bak.
Hay maşallah.
Görünüyor mu kamerada?
Görünmez mi? Seni neyle beslediler?
İyi beslemişler gerçekten. Şurada çok güzel bir trolley turu var. Ona binmek istiyorum. Bir gidip biletlerini soracağım.
kırk altı dolar diyor ya, altı üstü troleye iki kişi doksan küsür doksan iki dolar para verecekmişiz.
<laughs>
Ben de dedim ki yürürüm kardeşim ben.
Ne kadar hesaplıyız ya.
doksan dolara.
Görüyorsun ki bizimle gurur duyuyorum.
Tabii canım.
Gel sana Ford'umla bir tur attırayım. Anahtarları unutmuşum ya. Casa Monica Hotel. Çok tarihi. Tarih kokuyor.
Bizim Prens Murat da buraya gelmiş ya, Florida'ya.
Aynen.
Vallahi baksana, Prens Murat'ın evi.
<laughs> Altıymış. Nerede haritada altı?
Murat var ya, da gelmiş böyle suyun kenarında ev kondurmuş Murat.
Şurada.
İşini biliyorsun Murat, işini biliyorsun. Bugün de günlerden pazar olduğu için içeride ibadet edenler varmış. Örtüneyim şöyle bir.
Arkamda Castillo de San Marcos Kalesi'ni görüyorsunuz. Okyanusa karşı. Adem şu an yanıma gelemedi çünkü park yeri yoktu. Hala park yeri bakıyor. Ben de dedim sen burada park yeri bakarken ben bir gideyim bakayım şöyle.
elli üçüncü sanırım denememde parkingi buldum. Park yeri buldum. <laughs> elli üç kere denemişimdir ama. Harcım dedi girsek mi girmesek mi? Vallahi dedim beşte kapanıyor. Saat olmuş dört buçuk, yarım saat değmeyebilir dedim ama sonra bir önceki vlogumuzu izlediyseniz şu kartı almıştık. Bedavaya girdik. Asker amca bizi bekliyor. Aa, eski o filmlerdeki burası böyle kalkıyor demek.
Bu arada Amerika'nın en eski kalesindeyiz. Rüzgara bak ya. Rüzgardan hiçbir şey çekemiyorum. Saint Augustine'deki son aktivitemiz de buradaki meşhur Saint Augustine deniz fenerini görmek olacak. Şimdi biletlerimizi aldık. on dört doksan beş. Orada pesimiz geçmiyormuş. Şu an geldik, yukarı çıkacağız birazdan. Yarım saat sonra burası da kapanacak. O yüzden hemen hızlı hızlı girip çıkmaya çalışacağız.
Biz deniz fenerlerine daha önce gittik. Bu kadar yükseğini görmemiştim.
Aynen, bu bayağı yüksek.
Bu bayağı yüksek. iki yüz kırk dokuz merdiven yazıyordu. Bilmiyorum, iki yüz kırk dokuz adı basamak varmış galiba.
Oo, asansör yok mu?
Yok canım, eskiden asansör vardı.
Eyvah. bin sekiz yüz yetmiş birde yapılmış herhalde.
Belki çıkarsın. Bundan sonra yemek yiyeceğiz. O yüzden yemeği hak et.
Doğru. Çıkmaya başladık merdivenlere.
Paramızla rezil oluyoruz ya.
<laughs>
İnsan bir asansör yaptı
Hakikaten ya. Bak amca bile burada kaldı, çıkamıyor yazık. Çok yorucu. Son merdivenler.
Yanıyor.
Huh. Oo. Değdi. Şimdi barbekücüye geldik.
Güzel mi?
Ya çok güzel ya da ben aşırı acıkmışım.
<laughs> Hadi o zaman. Değişik bir yere geldik. Sessiz sessiz olmak istiyorum. Bahar'ın getirdiği yer böyle enteresan bir yer. Restorandan çıktık, hemen karşısında.
Öncelikle çay seçiyoruz. Birazdan anlatacağım ne olduğunu ama çay seçti Adem. Earl Grey seçti.
Aynen, ben bildiğin siyah çay aldım. Bahar da seçecek şimdi.
Ben ne seçiyorum? Ben de Earl Grey seçeyim madem.
Burası bir cheesecake'çi. Aynı zamanda truffle yapıyorlar burada. Tadım yapıyorsunuz. Aynı böyle şarap tadımı gibi cheesecake tadımı, tatlıcı. Ama çok otantik bir yer. E, ananas tabağı getirdiler bize. Çok değişik cheesecake çeşitleri vardı. Dörder tane söyledik ikimiz de. Yani toplamda sekiz tane cheesecake.
Bilmiyorum, ortam aşırı şahane bir ortam.
Ortamı da göstereyim şöyle.
Ortam da böyle.
Güzel cam kenarına oturtturdular. Hava bulutlu ama içerisi sıcacık.
Hava
Sıcak çaylarımız da geldi.
dışarısı falan bir de rüzgarlı. Şöyle de bir de lamba koymuşlar falan.
<laughs> Ortam bayağı güzel.
Yani
Şöyle göstereyim. Böyle birinin evinde gibiyiz şu an.
hmm.
Gerçekten bir ev ortamı yaratmışlar burada.
Şöyle bir ananas tadımını yapalım. Hmm.
Hadi canım.
Sulu sulu.
Cheesecake'lerimiz geldi. Bu blueberry'li. Bunu unuttum. Bu çikolatalı. Bu da normal New York cheesecake.
Benimkilere bakayım.
Seninkiler.
Unuttum. Çikolatalı, <laughs> fıstık ezmeli, ananaslı.
Bu da benim unuttuğum aromalı. Aha, kanoli kanoli. Ha, aynen kanoli.
Kanoli doğru. Bendeki de o zaman kanoli.
O zaman denemeye başlayalım. Çikolatayla başlıyorum.
Eridin.
Bu ne ya? Vallahi billahi bırak şu kamerayı da bir, bir dene bence önce. Sende var mı aynısı?
Bende de espressolusu var. Çikolatalı, espressolu. Hakikaten çok güzel. Bir de şu ananaslıyı denemek istiyorum. Fark ettim bilmiyorum. Hepsi inanılmaz hafif.
Evet, Saint Augustine'deki günümüzün sonuna geldik. Şimdi Jacksonville'deki Airbnb'mize geri döndük. Bir hafta burada kalacağız. Bugün çok güzel bir gün oldu. Bayağı yorucuydu. Rüzgardı, yürüyüştü bilmem ne derken bayağı yorulduk ama kesinlikle değdi. Bugünü böyle sonlandırdık. Bu vlogu da burada bitiriyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Şimdi oraya... Oh no no, thank you.
Very good. Thanks so much.
Thank you so much.
Thank you. Yo, iki saat. bir elli, üç elli. iki saat.
<laughs>
Değil mi?
Bizi burada geçelim. İnanılmaz bir rüzgar var şu anda.
Hava inanılmaz güzel. <laughs> Bu, bu şehir bin beş yüz altmış beş yılında kurulmuş.
<laughs> Görebiliyorsunuz.
Yani şu an tarihsel olarak Amerika'daki en eski şehir olarak geçiyor. Küçük bir şehir aslında, küçük bir kasaba ama hani sokaklarında yürüdükçe o tarihi görebiliyorsunuz. Her yerde dükkan var. Bahar hemen alışveriş moduna girdi.
Yo, kim diyor?
<laughs>